Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet. E, bu arada yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Evet, yeni bir haftadayız. Haftamız güzellikler getirsin umarım hepimize. Yengeç burçları için kapattım falımı. Bakalım yengeç burçları ve yükselen yengeçler için nasıl bir hafta olacak ve yorum olacak bakalım. Şimdi hayatınızda aslında güzel giden bir durumlar var. Yani böyle çok çok kötü değil ama e, belki hani bir takım e, isteklerinize de böyle ulaşmış olabilirsiniz, yaklaşmış olabilirsiniz ama içinizde bir sıkıntı var sevgili yengeçler. Yani e, gerçekten içiniz böyle sıkıntılı çıkmış. Bu içinizdeki sıkıntıyı dışarıya da yansıtıyorsunuz. Yani tepkileriniz büyük olabiliyor. Etrafınızdaki insanları kırabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ee, bazı konularda böyle e, şey gibisiniz. Nasıl? Ee, takıntılı mı diyeyim ya da olmalı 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 diyorsunuz böyle bazı konularda. Böyle, bu böyle bir durum. Yani ne yapmanız lazım biliyor musunuz? İstediğiniz bir şey de e, bir, bir konunuz neyse, istediğiniz hayatınızda ne istiyorsanız e, yani elinizden geleni yapıp şimdi e, bunu e, yani bir tevekkül durumuna geçmeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Yapıp ama üstüne ısrarla işte e, olması için bir şeylere e, oraya buraya şey yapıp yani böyle bir e, yani şey kötü anlamda söylemiyorum bunu ama böyle hırs yapmamanız lazım ya, anlatamadım. Şimdi siz mesela atıyorum e, yükselme istiyorsunuz iş yerinizde, örnek veriyorum. Siz elinizden geleni yapın. E, yani doğru düzgün elinizden geleni yaptığınız zaman zaten görüleceksinizdir. E, bunun mükafatını alacaksınız. Yani hırs yaptığınız her şeyi kaybedebilirsiniz, onu söylüyorum. Ama oluruna bıraktığınızda her şey olacak. Zaten e, ay düğümleri de değişti. E, Balık Başak hattı, e, aksında. E, bu öyle bir zaman. Yani siz de bir su grubusunuz. Yani hırs yapmayın. Bakın, hırs yapıp bir şey elde edersiniz ama onun hayrını görmezsiniz. Onunla ilgili tam onu elde edersiniz ama başka sınavınız çıkar hayatınıza. Ay keşke ben bunu, yani ne bileyim bir adama hırs yapıp adamı e, ya da kadını elde ettiniz, atıyorum evlendiniz, örnek veriyorum sadece, ya da bir şey yaşadınız, bilmiyorum yani örnek sadece bu, öyle düşünün. E, ama o adam sizin ya da kadın sizin e, çok kötü bir sınavınız olabilir. Böyle bir şey, hırs yapmayın. Bakın azimli olun, yani istediğiniz şeyi almak için, ulaşmak için elinizden geleni yapın. Atıyorum yükselmek istiyorsunuz diyorum ya, yani örnek verdim. E, hırs yapma şeyini bir kenara atmanız lazım. E, yani e, daha büyük kayıplarınız olur hayatınızda, onu söyleyeyim. E, balığa gidin, yani bir balık burcu gibi teslimiyet, biraz teslimiyet olması lazım hayatınızda. Doğru olan bu. Yani tamam çalışın, bir başak gibi disiplinli olun ya da istediğiniz bir şey elde etmek için tabii, tabii ki uğraşın, çabalayın ama e, biraz da böyle e, benim olsun benim olsun şeyine girmeyin, kayıplarınız olur. Onu söyleyeyim size. E, hayatınızda güzel bir şey var. E, başlangıçlar var aslında. E, ama mutsuz, mutlu değilsiniz. Yani mutsuzluk görüyorum sizde. Yani kafanız hep dolu. Yani kafanızda hep böyle fikirler var ya, eskiye dair düşünceleriniz, özlemleriniz var. Bir buket çiçek çıkmış. Çok güzel, bayıldım. Ee, inşallah artık siz mi veriyorsunuz birine, bir mi size bir buket çiçek veriyor. Böyle bir e, şey var. Dua edin, maneviyatınızı güçlendirin, teslimiyetçi olun. Bir şey olmuyorsa da hayır vardır. Zorla oldurursanız olur ama sınavı daha büyük olur. Ay, keşke olmasaydı dersiniz. Yani birazcık böyle e, bu şeylerinizden, hırslarınızdan kurtulun. Bakın bu hırs illaki şey değil. Bunu yanlış anlamayın. Hani ben hırslı değilim falan demeyin. Belki diyenler olacaktır. Öyle değil. Yani aslında yengeçlerde vardır öyle gizli hırslar falan. Öyle bir hani çok böyle yengeçleri de böyle tatlı tatlı şey yapmaya gerek yok. Gizli hırsları vardır yani yengeçlerin. E, almak istediği şeyi al, alırlar ama böyle belli etmeden hırsları vardır. Mesela bazı burçlar böyle belli eder böyle hırsını, savaşını. Yengeç de o onu hiç yengeç belli etmez. Yengeç belli etmez. Ya vardır belki, hani herkes bir şeyler başarmak, bir şey elde etmek ister ama e, yani bu dönemde zaten böyle olanlar pek e, hayrını göremeyecek bazı şeyleri, onu söyleyeyim. E, böyle elde ettiğiniz bir şey varsa eskiden, O şeyi kaybedebilirsiniz ya da o şeyle ilgili sınav, sınava tabi tutulabilirsiniz diyorum ya. Belki evlendiniz, hırs yaptınız, o adamı o kadını alacağım dediniz, evlendiniz, bazı şeyleri görmediniz, görmemezlikten geldiniz ya da başka planlarınız vardı kafanızda. Şimdi bu erkekle ya da kadınla sınanabilirsiniz mesela. Ya da başka bir şey. Aa, ben para parası var diye evlendim. Bir plan programın, plan dahilinde evlendiğiniz birisini böyle bir şeyini e, onunla sorun yaşayabilirsiniz. Ya da aa, güzelliği için evlendim deyip o kadının gerçek yüzünü görebilirsiniz ya da size sınav yaşatabilir. Böyle düşünün. Kafanızda bir de eskiye dair şeyleri takılmak, eskiye, eskiye takılmayın bir kere. Eskiye takıldığınız zaman önünüzü göremiyorsunuz. Ya da ne bileyim, ah bunu böyle yapsaydım, şunu şöyle yapsaydım, olmuş bitmiş geçmiş artık. Ee, kendinizle ilgili bir hataysa hiç böyle düşünmeyin. Ha, birilerinin canını yaktıysanız da tabii onu bilemem ama kendinizle ilgili ben bunu yapsaydım, şunu yapsaydım, olmuş bitmiş, demek ki olmaması gerekiyormuş ya da belki de hayırlı değilmiş. Öyle düşünelim. Güzel yollar var önünüzde. Bence çok fazla e, hareketli olacağınız zamanlar, evet sıkıldığınız zamanlar da var önünüzde ya da işte takıldığınız zamanlar. Aslında içinde biriktirdiğiniz evet sıkıntı var. Etrafınızda da bir takım konuşmalar, sözler, konular var ama asıl sıkıntı bence sizin içinizde çünkü e, orası daha yoğun çıkmış. Biri birinden özür dileyecek ve öteki böyle kafasını eğmiş sanki e, mahcubiyet yaşıyor. Saçlarının e, kafasının üst kısmında saç yok bir erkekten <laughs> bahsediyorum. Kulaklarının sanki oralarda var. Yani ne bileyim hani yan taraflarda olur, üstler açık olur ya, böyle bir erkek çıkmış. Ee, bu erkeğin bir sıkıntısı var, bir sıkışmışlık var. Sağdan soldan böyle bir konular mı onu sıkıştırıyor, kişiler mi onu sıkıştırıyor? Böyle bir durum var. Ee, bazılarınız için de şunu söyleyeceğim. Aldatılmış olabilirsiniz ya da siz aldattınız bilmiyorum. E, evliliklerle ilgili bir takım sınanmalar olabilir hayatınızda. Yani böyle bir o yapmaz, o işte benim sevdiğim yapmaz ya, benim kocam benim karım yapmaz, ben onu kontrol ediyorum, olsa anlarım dediğiniz bir durumda halbuki e, sizin e, karşınızdaki kişinin böyle e, saman altından su yürüttüğünü <laughs> duyabilirsiniz. Böyle bir şey karşınıza gelebilir yani. E, Bir de çevrenizde, e, yakın çevrenizde sanki ev, ayrılacak olan bir çift var. Evli, evli olan birinin ayrılma durumunu duyabilirsiniz. Yani biz o onlar ayrılıyormuş falan diye konuşmalar olabilir. E, böyle bir durum var. E, bir de bir şey soracağım. Sizin hanenizde mi, size mi göz var sevgili yengeçler? Ya kıskanılıyorsunuz ya bazı şeyler e, birilerini rahatsız ediyor. E, yani bir göz var sizin, sizi ya da hanenizi ya da hanenizden birinin bile olabilir. Böyle bir göz sanki bir kontrol altında. Ne, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Biraz da sanki böyle e, şey bir iyi bir göz değil, birazcık şey var herhalde burada, kıskanma olayı olabilir. Kıskanç birisi olabilir, hanenize doğru yönlenmiş böyle bakıyor. Evet, hanenizde burada da çıktık bir sıkıntı, yani bir göz ya da bir ortalığı karıştıran birisi. Ee, belki bu kişiyle şu anda böyle mesafe koydunuz, çok görüşmüyorsunuz ama hala işte aklı fikri hanenizde, hanedeki birinde ya da hane ile ilgili bir durumda, yani bu şey e, birazcık şey var, göz var hanenize. Yani kıskanç birisi ya da işte ne bileyim öfkeli birisi. Hanenizde bir takım olaylar olabilir. Buna dikkat edin. Kavgalar, tartışmalar, işte e, belki üçüncü kişiler ya da işte hane içindeki kişilerle ilgili bir durum olabilir. Hanede bir konu var. Bakın bu illaki şey değil. Çok kötü bir durum değil. Yani bir huzursuzluk olabilir. Birinin bir sorunu olur haneden birinin. Belki bir sağlık sorunudur. E, bu da olabilir. Ya da ne bileyim hane içinde e, bir konu vardır. Onunla ilgili aile anlaşamıyordur. Sıkıntı var yani. Biraz sıkıntılı bir durum var hanede. Onu söyleyebilirim. Ha belki hani dışarıdaki o birinin gözü var falan dediğim kişi haneyi karıştırıyor olabilir. Belki bir yakınınızdır sizin ya da işte evliyseniz belki eşinizin tarafında da olabilir. Bu, bu durum da var ama illaki o kişi bir şey yapacak, zarar verecek diye demiyorum. Bu hanenin içinde olan bir şey. Bu sizlerle ilgili de olabilir. Kendi aranızda olan bir durum da var sanki. Kalp kırıklığı var hanede. Yani kozlar paylaşılıyor ya, bir şeyler var. Sen onu yaptın, ben de bunu yaparım. Sen bu göster, belge göster, bilmem ne yap ya da paylaşım da olabilir. Bu bir para, bir miras, bir şeyin paylaşımı, bir kardeşler arasında ya da işte eş, evli, evliyseniz eşinizin tarafında olabilir. Yani e, biraz da kay, para kaybı var biliyor musunuz? Para kaybı. Gerçekten yani bir paralar konuşuluyor, para kaybı var. Biri diyor ki ben hakkımı bu kadar istiyorum. Bir karışıklık var hanede. Yani son şeyde bunu gördüm ama hani o dışarıdan bakan kişinin etkisi direkt olacak diye bir şey yok. Bakın o farklı bir şey de olabilir. Bu sizin hanenizdeki bir durum. Yani belki çocuğunuzun bir problemi var. Belki haneden birinin, başka birinin problemi var. Bekarsanız da anneniz, babanızla ilgili bir durum da olabilir. Hanede bir karışıklık, bir sıkıntı varmış gibi duruyor sevgili yengeçler. İnşallah böyle bir şey varsa da tez zamanda böyle çeksin gitsin hayatınızdan. E, gerçi yengeçler bunu halleder ya. E, böyle bir şey vardır. Hani böyle e, hani daha mülayim, çekip çeviremez gibi görülebilir bazıları ama yok, gayet iyi böyle, hem de alttan alttan çok iyi çevirir yengeçler. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, pek de belli etmezler, yıkıp dökmezler falan da böyle. Çaktırmadan çaktırmadan sıkıntınız varsa bunu halledersiniz bence. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.